Hasani Ferdin yeni bölüm. Hasani Ferdin. Hasani Ferdin yeni bölüm. 348. bölüm. 348. bölüm. Yeni bölüm. Hazırsanız videomuza, bu bölümümüze başlayalım. Evet, başlayalım. Hadi başlayalım.
Bu derdi uyutursun, uyutursun demiştim. Ne ben seni unutabildim, ne bu gönlümü avutabildim, ne bu derdimi uyutabildim.
Unutabilirim.
Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. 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 Aşkını çekerim, geleceksin, geleceksin diyerek. Belki gözyaşımı sileceksin, sileceksin diyerek. Ne ben seni unutabildim, ne bu gönlümü avutabildim, ne bu derdimi uyutabildim.
Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam.
Ne zaman? Ben az önce Ağlayacaktım canlı yayında neredeyse. Tolga abiyle Mehmet ne diyeyim? Kaç sıcaklığa kadar dayanır? Kaç soğukluğa kadar?
Beni düşün de bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede. Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde. Ümidim tükendi bitiyor. Ardına bakmadan gidiyor. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım kül oldum. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşünen nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Açmayan tomurcuk kurur mu? Bu yürek seni unutur mu? Hayalden son vermek olur mu? Anlamadım, yandım kül oldum. Hayata son vermek olur mu? Anlamadım, yandım kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde. Olmadığın yerler diyar mı? Gülüşüne yürek doyar mı? Hayalden vazgeçmek kolay mı? Düşledikçe yandım kül oldum. Hayalden vazgeçmek kolay mı? Düşledikçe yandım kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor. Ağlama iki gözüm, biraz daha dur.
Ay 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 yanıyor ömrüm. Ay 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 yanıyor ömrüm. Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim, sen
Söyle
ay doğmadan
düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim, sen nerede?
Söyle yağmur söyle
değmeden yüreğime. Söyle gökyüzüne
o nerede? Söyle ay doğmadan
düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne o nerede? Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime. Söyle gökyüzüne o nerede? Söyle ay düşmesin yaş gözüme.
doğmadan
Söyle gökyüzüne
o nerede? Ay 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 yanıyor ömrüm. Ay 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 ay
Yanıyorum
ömrüm. Söyle ya baksın gece dağlardan hasretime, söyle bilmesen de o nerede? Söyle
Baksın gece
dağlardan hasretime, söyle bilmesen de o nerede? 444 888 1'i arayın. ATV'nin dizilerine ulaşabilmek için, çok yeni dizilerine ulaşabilmek için.
İçimden yar ağlama
Hasan Icardi. 348. Bölüm sonlandı. 348. Bölüm sonlandı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Alın. Fokus filmi olan günlük dizisi Hasan Icardi. Tın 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 tın.
Bağlar yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim, sen nerede?
ATV'nin günlük dizisi. Juice meyve suyu Hasan Ifardini sundu.
Düşmesin Söyle ben neredeyim, sen nerede?